Arkadaşlar bugün sizlerle beraber uzun bacaklı hocamızdan kaçmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar. Bugünkü amacımız arkadaşlar hatırlıyorsunuz eskiden ben bir şeye girmiştim. Beti ablanın ee, böyle nasıl desem kreşine gitmiştim. Oradan hem hem ana sınıfı hem de kreşi öğrendim arkadaşlar. Bu sefer ilkokuldayız arkadaşlar. Bu sefer uzun bacaklı bir tane hocamız var arkadaşlar. Bu uzun bacaklı hocamız da şey diyor. Peruklarının sınıf kuralları bir öğrenci iki eğlenin diyor. Hiçbir şey anlayamadım. Neyse. Şöyle gezelim. Yem, çok açım. O yüzden elma yiyeceğim. Elma. Bir elma ya elma mı aldı ya? Öf. Elma mı yedi ya? Şu tablonun arkasında bir şey yazıyor. Şu tabloyu alalım. Bay Peruk elmaları sever. Bay Peruklar uyku uyku yaparmış. Hmm. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bunları yaparken kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Hemen koşalım. Koş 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 koş. Burada ne var? He, böyle gidecekmişiz. Tamam. Hemen şuraya çıkalım. Aa, az da ölüyordum. Şöyle gittik. Tamam. Tamam. Zıpla. Zıp. Hayır. Of ya. Dur ben buradan yukarı çıkarım. Bu kadar basit yani. Hayır. Hemen şöyle arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Hı. Hemen şöyle. Ya. Arkadaşlar az biraz internet çekmiyor da. Ee, kusura, kusuruma bakmayın. Şimdi geçtik. Hı, koş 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 koş. Buradan da geçtik. Günaydın Ekra. Bu arada sabah çekiyorum arkadaşlar. Oh man. Tamam. Geçtik. Sırayla mı oynuyorum? Tamam. Arkadaşlar Ekra da geldi. Ekra ile beraber sırayla oynayacağız.
Uyuduğum için biraz geç kaldım.
Hı?
Uyuduğum için gelemedim.
Ne?
Akşam uyuduğum için sabah kalkamadım.
Hı, tamam. Neyse arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar namaz pardon Ramazan'ın bitmesine arkadaşlar az kaldı. Şurada bir dört beş burada böyle bir üç dört gün var arkadaşlar. dört gün kaldı Ramazan'ın bitmesine.
Yani şimdiden Allah kabul etsin sizin tuttuğunuz oruçları. Hemen zıpla zıpla zıpla. Hayır ya. Sıra ekranda arkadaşlar. Hemen koş, zıpla, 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 zıpla. Ah be.
Olduğu için yapamadım.
Yapamadım ben. Bu arada arkadaşlar yakında bilgisayarlardan da yapacağız. Ama arka...
Mesela dünkü videoyu bilgisayardan yaptık.
Evet arkadaşlar, ben dün bir tane acı videosu çektim. Onu da YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar.
Daha burada videoyu kapattıktan sonra birkaç saat sonra su içmedim.
Evet arkadaşlar, o videoyu göster ben size. In my patience baby, the time and party party. Hile, hilenin gücü arkadaşlar. Bakın iki saat oradan geçeceğim diye ben buradan böyle kenardan geçerim arkadaşlar. My patience baby, this is the time. Party party. Aha. Aa, uzun bacaklı hocamızın sınıfına geldik. Ne diyor? Yalan söyledim. Elmalar beni uy- uykulu yapmaz mı? Çok zeki çık. Hocamız çok zeki çıktı arkadaşlar. Onu bilelim. Neyse. Ne yazıyor? Bay Peruklu okuluna gitmeye hazır mısın? Evet. Seni oraya götürecek gizli butonu bul. Hmm. Şurada parlayan bir şey var. Bakalım. Belki buradadır. Ok yönü kesin burada. Aa, bastım. Aha! Açıldı. Bir şey açıldı. Aa, Bay Peruklu uzun bacaklı hocamız ne oldu buna? Ters dönmüş çocuk buradan atladı. Ben de atlayayım. Hemen koş. Bu arkadaşlar, bu bizim ilkokul hocamız bayağı şeymiş. Ee, bayağı iyi şey yapıyor. Arkeolog. Aha, yanmadım. Yes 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 yes. Yanmadım yanmadım yanmadım. Hemen şöyle yapalım. Şöyle. Uhuhu, fazla yanıyordum. Yanmak istemiyorum arkadaşlar çünkü aşağıda asitler var. Asit. Asitler bizi öldürebilir. Hemen şöyle yapalım. Şöyle çıkalım. Tamam. Şimdi bu cetvelden elmaya geçelim. Bu arada arkadaşlar, eğer elma ile alakalı video çekenlere de arkadaşlar onlara abone oluyorum. Ve Ekra da abone oluyor değil mi Ekra?
Yakında yorumları da açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün Discord'un linkini açacağım arkadaşlar. Yani bugün Discord şeyimi şu bir short'ta söyleyeceğim. Hemen geç. Geliyor. <laughs> Korkudan bir şey yapamıyorum. Şöyle bekle. Geldi yine. Tamam. Oh tamam. Dur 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 dur. Tamam. Is this entertainment? Arkadaşlar bu gölgeden geldiği için hadi geçtim, yes. Tamam. Zıpladık. Hemen cetvelin oradan geçelim. Tamam. Makaslar. Hemen şöyle makasların arasından da geçelim. Hemen koş. Hemen. Hemen şöyle geçtik. Evet arkadaşlar. Şu anda aşağı atlıyoruz. Tamam. Diyor ki ha, bir tablo var, okuyalım. Şimdi tıklayın. Let's oyuncu bir game oyun. üç şampiyonu bulun ve şu anda ha. Tamam. Anladım. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. Böyle bir bir tane parkur var. Geçelim. Şimdi bir yer olacak burada herhalde. Şöyle Teymi. Hayır ya. Ya hile yapıyordum ya. Evet şu anda ekran oynuyor arkadaşlar. Oyuna bakayım. Bu arada arkadaşlar Ali Kemal, Ali Kemal kardeşime kanal açacağım. Ekrayı da açacağım arkadaşlar bugün. Yani bugün bayağı bir şey yapacağız.
Şuradan.
Yandın mı?
Yanmadım.
Tamam oyna.
Hile yapacağım.
Yap bakayım. Nasıl yapacağım?
E zaten buradan diyor.
<laughs> Arkadaşlar ekran zor oldu. <laughs> Koş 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 koş. Tamam. Ne bu? Bırak sen ver bana, ben sana o kısmı yapayım.
Hayır.
Tamam koş.
Bir dakika. Belim ağrıdı. Şimdi nereden gideceğiz?
Ver bana az.
Nereden gideceğiz?
Ben. Şimdi arkadaşlar biz şu, şunu bir yapalım, hemen geliyoruz. Bu biraz uzun süre. Evet arkadaşlar sonunda kapıyı açmaya başardık. Bu anladık şimdi. Biraz böyle bir on beş dakika falan uğraştık arkadaşlar. Biz sizi yorum, biz siz böyle eğlenin diye hızlıca geçmeye çalıştık arkadaşlar. Tamam. Şimdi kapının oraya kadar git tekrar. Öyle değil, şeyin üstüne çıkacaksın ilk.
Doğru.
Evet. Tamam şimdi çık. Burada zıplamaya gerek yok zaten. Otomatik zıplıyor. Tamam. Oho, soru kısmı. Şimdi soru soracak sana. Bak.
Onun sınıf zaman sen oku. Ben okuyamadım.
Onun sınıf zamanı. Beş soru var. Bir kelime veya bir numara ile cevap ver. Üç şansın elde edersin. Üç şans elde edersin. Tamam bekle, ben bunu yapayım. Üç artı dört.
Yedi.
Bekle. Doğru. on eksi iki. Çocuklar öğrenmek için nereye gider?
Okul.
Evet, onu da biliyorum ben. İnsanlar hangi gezegende yaşıyor? Dünya. Çocuklar büyüdüklerinde neye dönüşür? Yetişkinler. Tebrikler, mezun oldun. Artık çocuk değilsin. Yaşasın.
Ha.
Mezun olduk okuldan Ekra.
Onu ben de yapardım.
Şu anda ben aşağı düşseydim sıra sende oluyordu. Hemen gidelim.
Mezun olduk mezun olduk da kardeşim.
Hayır. Hayır. Oo, az da ölüyordum. Arkadaşlar. Çok zor. Hemen. Hayır. Of ya. Arkadaşlar tam yapıyordum. Az kaldı. Hadi Ekra yaparsın.
Hay niye hemen zıpladı?
Sen hemen niye zıpladın? Sıraya devam edelim arkadaşlar. Biz. Tamam. Şimdi şu köşeden zıplayacağım ben. Gel gel gel. Yes, tamam. Okay Arzu, let's go. Neyse şöyle hemen ölme ihtimalim var. O yüzden dikkatli yapmaya çalışıyorum. Tamam, buradan checkpoint aldık. Ve böyle gidiyoruz. Tamam. Hemen şöyle hop. Uy, uy, hayır.
E sıra bende.
Şimdi sıra ekranda arkadaşlar. Yapabilir misin Ekra? Emin misin? Bak sona çok az kaldık. Hadi. Yaparsın. Hayır. Ekran da ölecek. Hayır. Hayır hayır, ölme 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 ölme. Hadi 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 geçersin. Geçtin. Hadi hadi, çok az kaldı. Çok az kaldı. Yes. Geçtin. Geçtik, tamam. Oradan da geç. Oradan da geç.
Bunların hepsi burayı gösteriyor.
Az daha ölüyordun.
Şimdi nereye?
Şu yukarıya zıplayacaksın.
Tamam. Yap. Geç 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 geç. Okları takip edelim. Hemen zıpla ve tamam. Bunda da geçtik. Koş bakalım. Bunda şey var ama.
Yaparım.
Bay Peruklu'nun ıı, kolları var. Nasıl geçeceksin?
Geçerim.
Tamam. Geç bakalım. Hemen koş. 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 Zıpla zıpla zıpla. Tamam. Oh, oh, hayır ya.
Ya nasıl yandı?
Aradan o şey tam yerdesiniz ya. Ekra. Tam yerde olduğunuz için. Hemen zıpla. Tamam. Hemen koş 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 koş. Hop, tamam. Buraya da geçtik. Hemen koş. Zıpla. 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 Hadi. Yes. Tamam. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Birazdan Bay Peruklu'yla dövüşme ihtimalimiz var. Hemen şöyle geçtik. Kapı açıl susam açıl.
Açılmadı.
Aha. Arkadaşlar. Şimdi içeriye giriyor. Ne oluyor? Yer sarsılıyor. Arkadaşlar deprem oluyor. Sudan bir şey çıkıyor. Mavi bir şey. Yoksa bu Bay Peruklu mu arkadaşlar? Bay Peruklu geldi. Kaçın arkadaşlar. Kaç abi. Kaç abim. Kaç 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 kaç. Hemen şöyle vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Hemen ateş. Hemen. Kaç. Kaç abi kaç abi kaç abi. Hayır. Hayır canım çok az canım az canım az canım az arkadaşlar. Arkadaşlar canım çok az. Tamam. Ateş et. Kaç.
Şu senin canın mı?
Hayır şu benim canım. Oh my god. Kaç. Hayır. Hayır. Az da ölüyordum. Ateş ateş. Hemen. Hayır ya. İçeri gir Ekra.
Abim yapsın bu bölümü.
Ben mi yapayım? Tamam. Arkadaşlar şu anda boss'unlar. Hemen geç buraya abi. Geç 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 geç. Arkadaşlar yeniden geliyor yeniden geliyor. Ben ölüyorum bayağı. Çünkü çok zor. Öldürmek imkansız arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Bay Peruklu gördüğüm diğer bosslardan daha güçlü. Hemen ateş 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 ateş. Hep böyle ateş edeceğim.
Bakalım ne kadar dayanacak. Heh. Canı beş yüze kadar indirdim. Hemen. Ama şu kadar canım gitti. Hemen ateş ateş. Kaç. Hadi. Ah be. Tekrar yapacağım, dur.
Ver.
Bekle, ben bunu az öldüreceğim.
Ver ver.
Şimdi geç geç. üç yüz kırk canı var ve ben bunun işini bitirmek. Şimdi arkadaşlar bakın. İsterse tüm bir sürü vursun. Bakın şimdi. Bay Peruklunun işini bitecek. Ben zaten bir sürü vurduğumda hemen şey yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Yani hemen olacak, bitecek. Hemen ateş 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 ateş. Oo. Vur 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 vur. Tamam. Şimdi ölmeli. Öyle abi. Yes, öldürdük. Oh canıma değsin. İnadıma gelsin. Tamam. Geçtik arkadaşlar. Yaşasın. Samina amina. E e vaka vaka e e. Samina amina sanglarina. Sevinçten şarkı söylerim arkadaşlar. Bay Peruklu yendi. Oh canıma değsin. Ve biz tam şuradayız. Bitişe az kaldı. Hemen koş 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 koş.
Zaten bu bitiş.
Hayır, bu bitiş değil. Şimdi hadi. Hadi abi. Bundan sonrası da var bak. Is this the diamond body body? Şimdi biz nereye geldik yine ya? Hemen yine mi çıkacağız yukarı? Of, yukarı çıkmayı hiç sevmiyorum. Hemen şöyle yaparım daha iyi arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Ha. Böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Koş koş koş. Of, asla ölüyordum. Asla ölüyordum. Heh, şurada bir tane yer varmış. Hemen gir. Hayır. Normalde yavaş gitmem lazım. Hemen girdim. Oldu, bitti gitti. Ve arkadaşlar bitirdik. mister Wilix Sakal oyununu bitirdik arkadaşlar. Ve ben burada dans ediyorum. Hop hop hoppa hop hop hop. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videomuz da bitti.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Diğer bölümde ise mister Smelly's Die Car'dan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve burada şeyler var. Zıpla. Hız. İz. Hoppa. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı doğru yapıyorum.
Zıpla.
Bakın arkadaşlar. Böyle hiç yapmama gerek yok benim. Hemen şöyle gidiyoruz zaten arkadaşlar. Sıkıştım. Hayır. Hayır. Al sana.
Zıpla.
Zıpla dersem. Hemen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.